Aşağı gideyim de kahvaltı yapayım ya. Hayatım merhaba, günaydın.
Aşkım günaydın, ne haber ya? İyi misin? Sana kahvaltı hazırladım.
Oo, kahvaltı mı hazırladın? Bu ne lan? Patates mi bu ya?
Evet aşkım, her gün tavuk yapıyordum ya. Keşke dedin hani tavuk yapmasan dedin artık dedim. Ben de sana patates yaptım.
Ulan çiğ çiğ patatesi getirmişsin ya. Keşke tavuk yapsaydın, daha iyi olurdu. Neyse, teşekkür ederim.
Kıyıl sana da bir şey beğendiremiyoruz ya.
Tamam tamam canım, teşekkür ederim. Allah'ım ya, çiğ çiğ patates mi yiyeceğim? Arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz. Sergi ben Meyve. Kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin.
Birader ne yapıyorsun, günaydın.
Günaydın kardeşim, günaydın.
Bugün sana bir şeylik ifade ediyor mu birader?
Yok kardeşim, bugün bana hiçbir şey ifade etmiyor. Gün güzel, hayat güzel, kahvaltı 10 numara, bomba gibi.
Birader bugün senin başkanlık seçimin, sen ne yapıyorsun hala burada birader?
Ne? Olamaz. Gerçekten bugün benim başkanlık seçimim. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Bir saniye bakayım. Hii, başkan seçim diyor arkadaşlar. deadpies Mahmut olamaz. Lan geç kaldım, geç kaldım. Bakayım gelmiş mi oy pusulası? Allah, oy pusulası da gelmiş eve. Fakir vallahi bugün benim başkanlık seçimim, ben gidiyorum.
Aşkım iki lokma bir şey atsaydın ya.
Yok hayatım, teşekkür ederim. Yani yemeyeceğim. Arkadaşlar hemen yorumlara yazın. Sizce ben mi yoksa kötü başkan Mahmut mu arkadaşlar? Hangimiz başkan olsun? Yorumlara ben diyorsanız 1 yazın, Mahmut diyorsanız 2 yazın. Çabuk olun. Hadi bakalım şunu bırakalım. Fakir ben gittim, görüşürüz.
Birader ben de geliyorum.
Gel kardeşim gel çabuk. Arkadaşlar hemen gitmem lazım lan, dur kıyafeti değiştirmedik. Koş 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 koş. Arkadaşlar hemen gitmem lazım. Gördüğünüz gibi başkanlık seçimi olamaz. Herkes beni bekliyor. Koş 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 koş. Allah, geldik arkadaşlar, bakayım. Oy pusulaları burada, burada oylar basacak millet. Köylüler de burada.
Beyefendiye bak, sonunda gelebilmiş. Geç kaldınız beyefendi, biz Mahmut Bey'e vereceğiz oyumuzu.
Ne? Mahmut Bey mi vereceksiniz? Aman sakın ona vermeyin. O kötü bir başkan. Geç fakir şuraya.
Tamam birader geçtim.
O çok kötü bir başkan. Sakın ona oyunuzu vermeyin. Ona oyunuzu verirseniz pişman olursunuz. Ben bu köye çok güzel yardımlar yapacağım.
Mesela ne yapacaksın ki sen ya?
Ana harbiden sen ne yapabilin la?
Öyle demeyin beyler, öyle demeyin. Şimdi ne yapacaklarımı iyi dinleyin.
Hiçbir şey yapamaz bu. Ben bu köye çok yardım edeceğim. Bu köydeki herkese 5 TL vereceğim.
Ne, 5 TL mi vereceksin?
Allah Mahmut Başkanı. Mahmut Başkanım benim ya. Tamamdır, ben bunu tuttum.
Ne? Mahmut Başkan'ı mı tuttun? Ulan yapmayın lan, tamam ben de 10 TL vereceğim.
Allah Allah. Vallahi 10 TL veriyor.
Lan o zaman ben bunu tutuyorum. Ana harbiden ben de buna bastım la.
Teşekkür ederim köylü halkı.
Ben de bu köye herkese 100 TL vereceğim. Var mı lan daha iyisi?
Olamaz. Mahmut duydun mu lan?
Harbiden duydum lan Mahmut. Ben o zaman Mahmut'a verdim gitti lan.
Ne demek Mahmut'a verdin? Dur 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 dur. Herkese bir tomar bir çanta para vereceğim.
Ne?
Ne?
Gitti mi lan bu? Allah tamam bitti. Benim kararım net, oyum da evet.
Aynen öyle yapacağım.
Birader senin paran yok, niye yapıyorsun?
Fakir dur, bir başkan olayım sonra konuşuruz onu, sonra düşünürüz ya. Bir dur kardeşim.
Of of.
İnanmıyorum sana. Sen vermeyeceksin hiçbir şey. Yalan söyleme.
Kardeşim inanmayan oyunu versin denesin. Ben oy veren herkese bana hepsine bir çanta para vereceğim.
Vallahi verdim, bastım gitti, bastım gitti, vallahi bastım.
Hadi hemen sıraya girin de basın.
Olamaz.
Anam vallahi basıyorum, basıyorum. Bastım gitti ulan, bastım.
Anam başkan bizim başkan. Anam bastım gitti, bastım gitti. Anam vallahi bastım lan, benim güzel başkanım bana bir çanta para verecek lan.
Hadi lan çekil, ben de başkana basacağım, çekil.
Oh oh iyi iyi fakir. Kardeşim hepsi bize veriyor, hiç merak etme fakir.
Birader sen nasıl vereceğim bunlara bir çanta para?
Kardeşim sen bir ara bir icat yapmıştın ya, sınırsız para icadı. Ondan yapacaksın kardeşim, sınırsız para bile o. Ondan vereceğiz, yapacak bir şey yok.
Oğlum sen niye bana bu kadar yük yüklüyorsun birader ya, of ya.
Bir şey olmaz kardeşim, bütün herkes bana basıyor vallahi oyunu. Şuna bak arkadaşlar, bana basmış, bu da bana basmış. Allah! Evet arkadaşlar şu anda oylarımız sıfır, birazdan oylar açıklanacak, bakalım kim kazanacak.
Ben kazanacağım. Göreceksin lan.
Evet başkanım, siz kazanacaksınız başkanım.
Bakalım göreceğiz kim kazanacak arkadaşlar. Hadi bismillah, şu anda arkadaşlar oylar açıklanıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Aa vallahi oylar açıklandı arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 37 puanla ben önde gidiyorum. Mahmut'un da 5 oy var. Ulan Mahmut yazık oldu lan sana.
Ben kazanacağım lan.
Kazanamayacağım Mahmut.
En büyük başkan bizim başkan.
Aynen öyle kardeşim.
Birader kazanacağız da nasıl vereceğiz bu kadar parayı?
Sen bana güven, sınırsız tek blok parası yapacağız kardeşim. Sen hemen icat edersin.
Nah ederim.
Sen yaparsın kardeşim. Aha 122 11. Tamam arkadaşlar, bitti oylama galiba.
Olamaz.
Allah Allah, bizim başkan.
En büyük başkan bizim başkan.
Vallahi o benim başkanım be. Benim başkanım, paramızı ne zaman verirsin?
Merak etmeyin, paranızı yarın kapımdan gelip alabilirsiniz. Sıraya girin, hepinize para vereceğim.
Allah Allah.
Vallahi benim başkanım lan bu.
Hadi fakir biz de eve gidelim, hemen şunu çözelim.
Of bile of of.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi para bloğunu icat ettik ve bu para bloğu sınırsız olacak değil mi fakir?
Aynen öyle birader, sınırsız olacak. Buradan sınırsız para yapacağız.
Vallahi şehrin de artık başkanı benim arkadaşlar. Bundan sonra sonsuza kadar bu şehrin başkanı benim. Para bloğunu koyalım, tamamdır. Evet şimdi deniyorum. Gördüğünüz gibi kırdım. Allah paralar geldi vallahi. Paralara bak arkadaşlar. Direkt kırdım gibi arkadaşlar. Toplamda 13 tane para gelmiş arkadaşlar elimize. Güzel, bakın böyle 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 paraları yapacağız arkadaşlar ve köylüleri dağıtacağız değil mi fakir?
Aynen öyle birader, maşallah maşallah.
Vallahi maşallah kardeşim ya. Vallahi arkadaşlar şuna bakın. Oh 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 oh, paralara bak paralara. Allah'ım ya Rabbim var ya, envanterim doldu bile. O zaman biz bayağı bir para kasalım gelelim.
Ulan birader var ya, bizi nelerle uğraştırıyorsun ya. Neyse hadi bakalım.
Vallahi bundan sonra bu köyün başkanı benim kardeşim. Onu bunu bilmem yani. Şöyle kıralım arkadaşlar iyiceni. Gördüğünüz gibi kırıyorum. Topla topla topla. Of arkadaşlar şuna bakın. Envanter doldu bile be. Şuna bak. Hop tırıt tırıt tırıt.
Paraya para demiyorum, paraya para demiyorum ya. Şöyle topla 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 topla, tamamdır arkadaşlar, topladık. Hoppala, envanter gene doldu arkadaş. Şöyle şöyle şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Vallahi billahi deadpies ailesi, benden size söylemesi. Envanterim doldu arkadaşlar. Hop şunları da topla. Bakalım envanter harbiden gerçekten de doldu bu sefer. Fakir ne olacak?
Ben sandıkları getireyim o zaman.
Hadi bakalım getir sandıkları. Evet arkadaşlar, çok çalıştık ve gördüğünüz gibi paraları topladık arkadaşlar. Bir sürü para var burada, bir sürü. Bunların hepsini köylülere vereceğiz deadpies ailesi. Milyoner başkan oldum lan fakir.
Harbiden lan birader, harbiden öyle oldun.
Kardeşim onlar da birazdan gelirler arkadaşlar. Köylülerin hepsine var ya buradan sandık sandık para vereceğim arkadaşlar. Tabi bunların hepsini yani başka türlü paraya çevirelim. Evet arkadaşlar, hepsini gördüğünüz gibi paraya çevirdik. Yani böyle böyle kutular yaptık. Kutular da demeyeyim de para torbaları yaptık anlayacağınız, değil mi fakir?
Aynen öyle birader, köylüler geliyor duyuyorum.
Allah Allah, vallahi paralarımız geliyor, paramızı veriyor başkanım.
Ya var ya bu başkan adam.
Adam gibi adam başkan.
Başkanım adamsın.
Aha arkadaşlar köylüler geldi. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım, merhaba merhaba merhaba. Başkanım para var mı ne olursunuz? Çoluğum çocuğum aç, evde yemek bekliyor.
Tabii ki kardeşim, siz bana oy verdiniz, ben de size para vereceğim yani. Sonuçta bu. Böyle anlaştık, buyurun.
Allah başkanım, Allah senden razı olsun. Senin gibi başkanım var ya ben. Yerim yerim.
Tamam tamam, yeme de beni, hadi görüşürüz.
Başkanım merhaba, selamun aleyküm başkanım, para var başkanım para.
Tamam lan tamam, ağlamayın, hemen vereyim tamam. Allah Allah, nasıl ağlıyor arkadaşlar adama, yazık ya. Al kardeşim al.
O başkanım sen olmasan ben ne yapardım başkanım benim.
Tamam kardeşim, önemli değil. Hadi bakalım sırayı bekletmeyelim, teker teker. Hatta ben şuradaki hepsini alayım arkaya. Şimdi bunların hepsini şöyle deadpies ailesi alıyoruz bakalım. Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini aldık. Şimdi arkaya bunları tek tek böyle koyacağım. Buyurun buyurun buyurun, şöyle hepinize vereceğim. Hepinize, merak etmeyin. Sıraya girdiyseniz hepiniz paraları alacaksınız.
Allah yaşadık ulan, zengin olduk.
Mahmut sıra bize de geliyor Mahmut.
Geliyor geliyor tabii kardeşim. Buyurun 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 buyurun, paralarınızı şöyle vereyim. Hepiniz bana oy verdiniz sonuçta arkadaşlar. Hadi bakalım arkaya, hepsini şöyle gördüğünüz gibi veriyoruz lan, sana kalmadı.
Ne? Bana mı kalmadı?
Tamam tamam, sakin ol sakin ol, getiriyorum. Koş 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 koş, şu adamı şöyle vereyim, al kardeşim.
Abi Allah razı olsun.
<laughs> Önemli değil kardeşim benim. Gördüğünüz gibi bütün köylülere parayı verdik. Arkadaşlar vallahi ben başkanlık görevimi yaptım fakir.
Harbiden yaptım birader.
Vallahi arkadaşlar burada sınırsız paramız da var. Ben biraz daha para kasar kendime bir başkan arabası alırım şöyle güzel bir Rolls Royce falan. Tam bir makam arabası gibi, bakın mesela bunun gibi arkadaşlar. Artık bu şehrin başkanı benim ulan. Videomuzun sonuna gelelim. Sağ sol iki tane süper videoyu tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar, sağ sol iki tane süper video tıklayın ve diğer videoları izleyin. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Ben de şöyle biraz turlayayım evde. Hadi bakalım, hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Sağ sol iki tane süper videoyu tıklayın. Başkanınız geldi arkadaşlar. Başkan ben oldum. Bay bay.